Meteorolojinin turuncu kodu uyarısının ardından teyakkuza geçen Bodrum Belediyesi ilçe genelindeki şiddetli yağış ve fırtınanın etkilerine karşı gece boyunca çalışmalarını sürdürdü. Sahadaki çalışmaları yerinde inceleyen Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, şu ana kadar metrekareye yaklaşık kırk beş kilogram yağış düştüğünü belirterek "Tüm ekiplerimizle yedi yirmi dört görev başındayız. Sorunlu bölgelere anında müdahale ediyoruz." dedi. Yapılan uyarıların ardından planlamalarını yapan Bodrum Belediyesi, Fen İşleri, Temizlik İşleri, Destek Hizmetleri, Park ve Bahçeler, Zabıta, Afet İşleri Müdürlükleri ve Muğla Büyükşehir Belediyesi ile MUSKİ'ye bağlı ekiplerle birlikte gece saat sıfır dörtten itibaren ilçe genelinde teyakkuz haline geçti. Dere yatakları, menfezler ve ana arterlerde olası taşkınlara karşı önlemler arttırıldı. Sabah saatlerinde Konacık Atatürk Bulvarı D üç yüz otuz Karayolu üzerinde yaşanan su birikintileri ve aksaklıkları yerinde inceleyen Başkan Mandalinci, bölgedeki altyapı sorunuyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Mandalinci şöyle söyledi.
Buradaki menfez çaplarının altmış santimlik yani altı yüzlük dediğimiz çapların dar olduğunu, olası bir sele, olası bir yağmura karşı suyun emiliminde riskler yaratabileceğini ve bu burada yapılacak çalışmalarda Bodrum Belediyesi olarak bir protokol yapma suretiyle gerek biz gerek karayolları ekiplerinin bu çalışmayı ivedilikle yapmalarını söylemiştik. Birazdan karayolları ekiplerimiz, bölge müdürlerimiz, mühendislerimiz de burada olacak. Özellikle bir daha burada, bu bölgede özellikle afetlerin yaşanmaması, yollardaki suların derelerimize daha kontrollü, daha geniş çaplı, geniş kesitli borularla ulaştırılması için bir an önce çalışmalara başlayacağız.
Yağışın bilançosu hakkında da bilgi veren Başkan Mandalinci şunları dile getirdi.
Dün geceden beri saatte yaklaşık kırk beş metreküpe yaklaşan bir metrekareye kırk beş e, metrekareye yaklaşan bir yağışla karşılaştık. Ve yoğun bir şekilde fırtına ile birleştiği zaman bu yağmur, evet, kesit çapları da düşük olduğu için bir yer yer yığılmalara sebebiyet verdi, yer yer taşkınlar oldu. Rakamsal olarak şu anda on bir işletmemiz ya da evimiz etkilenmekte. Bunun, evet, bunun yedisi ev, dördü iş yeri olmak üzere toplamda on bir ev ya da iş yerimiz hafif seviyede su baskınıyla etkilenmiş durumda. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürümüz, Fen İşleri ekiplerimiz, Afet İşleri Müdürlüğümüz motopomplarla su çekilmesi, daha sonra orada hasar tespiti ve bölgenin ya da iş yerinin ya da evin tekrar temizlenmesi için çalışmalarını ivedilikle sürdürüyor.
Sezonun ilk yoğun yağmuruyla birlikte dağlardan gelen moloz ve bitki atıklarının menfezlerde tıkanmaya yol açtığını, ancak belediye ekiplerinin anında müdahale ettiğini vurgulayan Mandalinci sözlerini şöyle tamamladı.
Hem bugün hem yarın zaten yedi yirmi dört mesai anlayışına göre çalışan bir yapıdayız. Sahada nöbetçi ekiplerimiz hem temizlik işlerimize hem fen işlerimize hem zabıta ekiplerimize gerek çağrı merkezinden bize gelen talepler doğrultusunda da çalışan ekiplerimiz var. Bizler de yönetim olarak hem başkan hem başkan yardımcıları hem meclis üyeleri sahada ve bu şekilde de Olabilecek taşkınlara, olabilecek sel, selle ilgili hadiselere asla ve asla geçit vermemeyi umuyoruz.
Basın açıklamasının ardından Başkan Tamer Mandalinci beraberindeki başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle birlikte yağıştan etkilenen bölgelerde incelemelerde bulundu. Başkan Mandalinci, olumsuzluklar tamamen giderilene kadar ekiplerin sahada olacağını belirtti.